Canlar, şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nın sanatçılarından devam edelim sayfa yirmi dokuzdan. Ee, şimdi Tevfik Fikret dönemin en önemli şairiyle başlayalım. Tevfik Fikret'imiz. Şimdi Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin bu dönemin iki tane büyük şairdir. Ama hangisi daha önemlidir? Tevfik Fikret. Tevfik Fikret Servet-i Fünun döneminin en önemli şairidir. İfadenin altını çiz. Recaizade Mahmut Ekrem'in Galatasaray Lisesi'nin öğrencisiydi. Hatırlayalım. Bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Recaizade Mahmut Ekrem kendisini Servet-i Fünun dergisinin başyazarı yapmıştı. Hatırladık. Sanat sanat içindir anlayışı kendisinde hakim. Zaten dönemin özelliği. Efendim, ölçü olarak hep aruz ölçüsünü kullandı. Bir tane eserinde sadece hece ölçüsünü kullandı. O da Şermin isimli eseri. Dergi kapanınca e, hayatının ilk döneminde sanat sanat içindir anlayışı var. Daha sonraki süreçte sanat toplum içindir anlayışını görmekteyiz. Yani hayatın aslında iki dönemi var. Bunu not şeklinde küçük ekleyebilirsiniz. İki dönemi vardır hayatının diye. Birinci dönemde sanat sanat içindir, ikinci dönemde sanat toplum içindir. E, devam ediyorum. E, Parnasizm akımı mutlaka bil. Tevfik Fikret'in etkilendiği akım neymiş? Parnasizm akımı, adın gibi bil. Nazım'ı Nesr'e yaklaştırmıştır. Bakın bu madde de çok önemlidir. Altını çiz. Tevfik Fikret başlı başına soru değeri olan çok çok önemli bir şairimizdir. Peki hocam eserleri nedir? Rubab-ı Şikeste, Rubab'ın Cevabı, Haluk'un Defteri. Bu arada Haluk oğludur. Yurt dışına yollamıştır Haluk. Haluk onun için geleceği temsil eder fakat Haluk papaz olarak geri dönmüştür. Ciddi bir hayal kırıklığıdır Tevfik Fikret için. Şermin çocuklar için yazdığı bir şiir kitabıdır. Hemen şuradan ilk postitim hatta şuydu. Şöyle bir Tevfik Fikret'e yapıştıralım. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uygulamış isimlerden birisiydi. Bunu belirtelim. Aruz ölçüsünü Türk Edebiyatı'na üç önemli şair çok başarılı bir şekilde uygulamış. Biri Tevfik Fikret, diğeri Yahya Kemal, üçüncü isim ise Mehmet Akif Ersoy'dur. Bakın bu üçlüyü mutlaka bilin. Temeldir. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uygulayan üç kişi. Bir Tevfik Fikret, iki Yahya Kemal, üç Mehmet Akif Ersoy. Üç ismi adımız gibi bilelim. Sonra şiirlerine devam edeyim şuradan. doksan beşe doğru önemlidir. Hanı Yağma, Tarihi Kadim, Aşiyan. Evinin adı Aşiyan'dır bu arada. Müze şeklindedir. Beşiktaş'ta yer alıyor diye biliyorum. Resimlerine bakın mutlaka. Çok güzel bir evdir. Aşiyan kuş yuvası demek. Ee, Tevfik Fikret'in evidir. Hatta şiirde yazmıştır. Sis. İstanbul'dan nefret ediliş vardır. Fakat buradaki İstanbul'dan nefret etme boyutu İstibdat döneminin İstanbul'undan nefrettir aslında. O İstibdat döneminin karamsar, sıkışmışlık havası, sanatçıların hiç kimsenin hiçbir şey yapamaması, baskı dönemi onun etkisiyle bir nefret doğrultusunda yazmıştır. Diğerleri Avengi Tasvir, bu çıkmaz. Ferda belki ama şu ilk iki satır çok önemlidir bakın.
Bu Sis şiirine cevaben de kendisine Yahya Kemal Siste Söyleniş adlı şiirini yazmıştır. Onu mutlaka bilelim. Onun dışında manzum hikayeleri, balıkçılar, özellikle balıkçıları mutlaka bilin. Hasta Çocuk ve Nesrin'i vardır. Bunlara da dikkat edelim. Şiirlerinden Rubab Şikeste için şöyle bir e, postit yapıştırayım. Şuraya şöyle ekleyelim. Şimdi Rubab-ı Şikeste kırık saz demektir. Bunu e, bilelim. İlerleyen aşamalarda inşallah Ahmet Muhip Dıranas'ı konuşurken diyeceğiz ki Ahmet Muhip Dıranas Rubab-ı Şikeste'yi sadeleştirmiştir. Şimdiden de ön bir kulak dolgunluğu olsun. Şermin neydi? Hece ölçüsüyle yazdığı tek eseriydi. Demek ki tüm eserlerini aruz ölçüsüyle yazmış. Bir tek neyi heceyle yazmış? Şermin'i. Şermin de zaten çocuklar için yazmıştır. Çocuklar için yazdığı şiir kitabı şurada da görselde de var Şermin'in resmi. Haluk da onun için geleceğin sembolüydü fakat Haluk maalesef papaz olmuştur. Şimdi geldik dönemin ikinci önemli şairi Cenap Şahabettin'imize. Tevfik Fikret'ten sonra dönemin ikinci önemli şairi. Kendisi doktordur, tabiptir. Sembolizm ve parnasizm akımı. Yuvarlak içine al. E sanat sanat içindir anlayışı. Dil ağır süslü, tamam, bunları geç. Bak önemli e, tamlamalar kullanmış. Yeni ifadeler. Saati semenfam, lerzeyi ruşen. Şuraya lerzeyi ruşeni de ekleyin. Lerzeyi ruşen. Çengi müzehhep demiş. Nayi zümrüt demiş. Farklı deyimler, tamlamalar kullanmış. Özellikle saati semenfam bunların içerisinde ve lerze-i ruşen eklemenizi istiyorum. İkisi çok karşınıza çıkar. Tabiat ve aşk şiirlerinde temel konu. Tabiat ve aşk konularında çok durmuş. Şiir kitaplarında özellikle bu e, şiir kitabı diyorum, e, ders kitaplarımızda Elhan-ı Şita'yı verirler hep bizlere ve Elhan-ı Şita önemlidir. Bir kar yağışı anlatılır. Kulağımızda bir ses vardır. O sembolizm akımının etkisini göreriz, görürüz. Bir ritim, bir ahenk, kar, kar diye bir o kar yağışı verilir bize. E, Elhan-ı Şita'yı mutlaka bileceğiz. Kar, kış mevsimi, tabiat manzaraları yer alır metnin içerisinde. Serbest nazmı kullanmış kendisi ve Cenap Şahabettin için şöyle bir postit yapıştırmak istiyorum. Hece ölçüsüne kendisi parmak hesabı diyor bakın. Parmak hesabı. Ahmet Haşim köylü ölçüsü diyecek. Göreceğiz Fecrati'de. Ee, Cenap Şahabettin de parmak hesabı diyor. Hece ölçüsüne bayağı bir küçümsüyor. Aşk ve doğa şairidir. Tabiat ve aşktan beslenir. Ahmet Mithat Efendi kendisine Dekadanlar isimli bir yazı yazmış ve burada sadece aslında Cenap Şahabettin'i değil tüm Servet-i Fünuncuları Ahmet Mithat Efendi bu Dekadanlar yazısında eleştiriyor. Bunu da bilelim.
Şiirleri neymiş? Tamat ve Elhan-ı Şita. Elhan-ı Şita'nın yanına Kış Nameleri diye not düşelim. Gezi yazıları önemlidir. Hac yolunda Avrupa mektupları, Suriye mektupları ve Afak Irak. Özellikle şu ilk üç gezi yazısı çok önemlidir. Makale, deneme, sohbet niteliğinde öğretici aslında metinleri var. Evrak-ı Eyyam, Nesr-i Harp, Nesr-i Suruh bilelim. Tiyatroları neymiş? Körebe Yalan, Küçük Beyler demiş. Küçük Beyler olacak o. Körebe Yalan, Küçük Beyler. Özdeyişleri neymiş? Tiryaki Sözler. Cenab Şahabettin'imiz de bu şekildedir. Şimdi size iki tane önemli şairi verdim. Şimdi iki tane önemli romancıyı vermek istiyorum. Dönemin en önemli roman ve hikaye sanatçısı kimdir? Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil'i hepimiz Aşk-ı Memnu'dan yakinen tanıyoruz. Şimdi detaylı konuşacağız kendisiyle ilgili. Batı tarzında eser veren ilk büyük romancıdır. Türk Edebiyatı'na Batı tarzında eser veren ilk büyük romancı bakın. Altını çizin. Nedir o roman? Mavi ve Siyah. Servet-i Fünun'un en güçlü yazarı, Fransız realist ve naturalistlerden etkilendi. Geniş tasvirler, psikolojik tahliller ve Maupassant tarzı hatırlayın. Olaya dayalı hikaye temsilcisi Maupassant tarzı hikayeyi Halit Ziya'da da görmekteyiz. Romanlarında biraz daha İstanbul'un eğitimli zengin kesimi. Hatırlayalım Aşk-ı Memnu'dan yalı hayatı değil mi? Adnan Bey zengin bir adamdı. Zengin, yalılarda, köşklerde yaşayan ailelerin hayatlarını anlatıyor romanlarda. Hikayelerinde ise biraz daha e, halkın içine, Anadolu'ya yönelme durumu vardır. Ağır bir dil, evet, hatta kendisi eserlerini sağlığı döneminde sadeleştirmiş. Fakat o sadeleştirme, sadeleştirilmiş hallerini bile biz kimi zaman anlayamıyoruz. Yani üzerinden yine bir sözlük çalışması yapmamız gerekiyor. Çok çok ağır bir dilde eserler oluşturmuştur. Ve mensur şiirin ilk örnekleri. Nedir onlar? Mezardan Sesler. Mezardan Sesler. Bakın burada da yer verdi mensur şiirde Mezardan Sesler diye. İlk mensur şiirimizdir. Not alın. Şimdi Halit Ziya Uşaklıgil'in e, hayatına baktığımız zaman kendisi çok renkli bir isim. Bir defa e, Amerikan kolejlerinde okumuş. Biraz daha böyle yabancı arkadaşlar edinmiş. E, farklı e, dillere, milletlere hakim olmuş, entelektüel bir kesimin içerisine yetişmiş bir adam. Dolayısıyla çok ağır bir dil kullanmış ve e, metinlerini oluştururken de kendisi şöyle bir ifade kullanıyor. E, gazete yazın, yazılarından esinlenerek romanlarını yazdığını söylüyor. Yani aslında işte o Aşk-ı Memnu'da yaşananlar, Mavi ve Siyah'ta yaşananlar gerçeğe yakın şeylerdir. Zaten kendisi bir realizm temsilcisiydi. Romanlarına bakalım. Mavi ve Siyah'ın önemi bizim için nedir? Batılı anlamda yazılmış ilk romanımızdı bakın. Batılı anlamda yazılmış ilk romanımız neydi? Mavi ve Siyah'tı. Not alalım. Onun dışında Aşk-ı Memnu'yu zaten biliyorsunuz, dememe gerek yok. Nemide bir ölünün hat, Nemidesi var, bir ölünün hatıra defteri var, Ferdi ve Şürekası ve Kırık Hayatlar. Romanların hepsi önemlidir, ayıklama yapamıyorum. Fakat hikayelerinden neyi bilelim hocam? Aşka Dair, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeleri. Bu üçünü bilmenizi önemsiyorum. Aşka Dair, Kadın Pençesi ve İzmir Hikayeleri. Anılarından neyi bilelim hocam? kırk yıl Saray ve Ötesi. Bu iki anısı çok önemlidir. Soru değeri de vardır. Aman dikkat. Mensur şiir, ilk mensur şiiri kendisi yazmıştı. Neydi o? Mezardan Sesler. Mezardan Sesleri bilelim. Deneme makale sanata dair. Oyun neymiş? Kabus, Firuzan ve Fare isimli üç tane de tiyatrosu varmış. Peki Mavi ve Siyah'ın e, şöyle bir bakalım. Kahramanları kimlerdi? Mavi ve Siyah'ın kahramanları Ahmet Cemil ve Lamia'ydı. Hangi dönemi anlatıyordu? Servet-i Fünun dönemindeki aslında basın yayın durumunu anlatıyordu. Ahmet Cemil bir gazeteciydi ve o dönemin gazeteciliğini anlatılıyordu. Servet-i Fünun sanatçıları anlatılıyordu. Şimdi geliyorum dönemin ikinci büyük romancısına. Kimdir o? Mehmet Rauf Ağa. Mehmet Rauf, Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı nedir o? Eylül. Eylül'ü yazmıştır. Eylül'ü mutlaka bilelim. Halit Ziya'dan sonra en önemli romancımız. Bunu da bilelim. Hangi akım? Realizm ve naturalizm ve ilk kez kahramanların iç konuşmaları, yani kahramanların içlerinden geçen monolog dediğimiz diyalogları biz ilk defa da Mehmet Rauf'ta görüyoruz. Bu detay bir bilgi. Romanlarına bakalım. Eylül, Ferdai Garam ve Genç Kız Kalbi. Romanlarına ben iki tane daha eklemenizi istiyorum. Karanfil ve Yasemin, Son Yıldız. Karanfil ve Yasemin isimli bir romanı var. Bir de Son Yıldız isimli bir romanı var. Bunları eklemenizi istiyorum. E, tiyatrolarına yer vermemiş burada. Cidal, Pençe ve Sansar. Cidal, Pençe, Sansar isimli tiyatrolarını da ekleyin lütfen. Hikayeleri önemlidir. Son Emel, Bir Aşkın Tarihi, Üç Hikaye. E, mensur şiir Siyah İncileri soruyorlar. Bakın buna dikkat edin. Mezardan Sesler ve Siyah İncilere dikkat edelim lütfen mensur şiir türünde. Bunlar da önemlidir. Şimdi geldim Hüseyin Cahit Yalçın'a. Hüseyin Cahit Yalçın'ı biz neyden bileceğiz? Edebiyat ve hukuk makalesinden, Servet-i Fünun edebiyatını bitiren adam olarak bileceğiz. Ama bunun dışında önemli bir romancı, hikayeci, şairane ve süslü bir üslup kullanmış. Bu bilgilerden ziyade ben açıkçası edebiyat ve hukuk mevzusunu önemsiyorum. Bu makalenin altını çizin. Romanlarından Hayal İçinde ve Nadide, hikayelerinden Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri niçin aldatırlarmış? Eserleri önemlidir, eserlerine dikkat edin. Eleştirisi Kavgalarım var. Ee, burada ne var?
Anısı Edebi Hatıralar ve Siyasi Hatıralar, bu önemlidir. Edebiyat ve hukuku tekrardan hatırlayalım. Fransız devrimini anlattığı, Fransızcadan çevirdiği bir makaleydi ve Servet-i Fünun edebiyatını bitiren makaleyi yazmıştı kendisi. Geldim Süleyman Nazif'e. Süleyman Nazif'in önemli tarafı Namık Kemal'den çok ciddi etkilenmiştir. Tanzimat birinci dönem sanatçısı Namık Kemal'den etkilenmiş kendisi. Bu Namık Kemal etkisiyle sorulur Süleyman Nazif. Bir de ben sizden eserlerini bilmenizi istiyorum. Şiirleri Gizli Figanlar, Fırak-ı Irak, makalesi Çal Çoban Çal, şiir düz yazı şeklinde de Bataryayla Ateş ve Malta Geceleri var bakın. Eserlerini Süleyman Nazif'in bilin, şöyle bir kulak dolgunluğu olsun. Yani A Y T sınavı için detay bir adam olur ama bilginiz olsun. Geldim Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu Milli Edebiyat kuşağına da alırız. Çok uzun bir periyotta buraya da alabiliriz. E, aslında anlayış itibariyle, e, dil itibariyle Servet-i Fünun sanatçısıdır. Üslup, e, yani ağır dil yazması bakımından Servet-i Fünunculara benzer. Fakat eserlerin içerikleri milli edebiyata aslında daha uygundur. Bu adamı şöyle belirtebiliriz. Yani bu yayın evi e, Servet-i Fünun temsilcisi olarak almış Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu. E, fakat e, ben milli edebiyatta daha uygun olduğunu düşünüyorum. Milli edebiyat sanatçısı gibi de yaklaşabilirsiniz kendisine. Dil olarak dediğimiz gibi Servet-i Fünun'un sanatlı ağır dilini görmekteyiz. Romanları ve hikayeleri var. Bir tane önemli romanı var, Gönül Hanım. Gönül Hanım önemli bir romandır çünkü Orhun abidelerine bir seyahat anlatılır. Ve bu seyahatte de ana karakterlerimiz Gönül, e, Tolun ve Kont isimli üç tane ana karakterlerimiz vardır. Bu karakterleri bilelim. Ahmet Hikmet Müftüoğlu sorulursa Gönül Hanım'dan sorulur. Bir de iki tane hikayesi var. Haristan ve Gülistan, bir de Çağlayanlar isimli bir hikayesi vardır. Hikayelerini bilmeniz de önemlidir. Ahmet Hikmet Müftüoğlu ile birlikte Servet-i Fünun edebiyatını da kapatmış oluyoruz. Yine A Y T doğru cevap yayınlarımızın soru bankasından Servet-i Fünun testlerinizi çözüyorsunuz. Konuyu güzel bir içiyorsunuz. Anlamadığınız yerleri hocanıza soruyorsunuz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.